Birlikte Titan TV Man çizeceğiz. Bir arkadaşımız demiş Titan TV Man çizer misin? Ben de onu kırmayacağım, çizeceğim bugün. İsmini vereyim. Roblox Up Titan TV Man arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Titan TV Man. Titan TV Man. Evet arkadaşlar, şöyle görsellere gelelim. Arkadaşımız hangisinden bahsediyor? Şundan bahsediyor herhalde. Şunu hemen çizelim bakalım. Şöyle bir ilk kafa böyle. Şöyle bir kolu var. Şöyle bir göbeği var. Kolunda da böyle bir tane televizyon var. Çok detaylı çizemeyeceğim. Kolunda da şöyle bir televizyon var. Şöyle bir beli var gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir televizyon var yine göbeğinde. Sonra şöyle bir şey var. Sonra işte ayakları geliyor. İşte ayaklarını salladım. Kolları nasıl bilmiyorum ama normal insan eli gibi çizeceğim şuraya.
Neyse arkadaşlar, daha fazla çizmemi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın, bekleyin. Şurada şeyler varmış. Gördüm. Benimki böyle. Benim çizdiğim böyle. Buradaki böyle arkadaşlar. Benzedi mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.